Tahlilleri aldım. Hele bir doktora göstereyim geleyim, oldu.
Hadi bekliyoruz.
Gir. Buyurun.
Tahlilleri getirdim doktor bey. Kuzumun nesi var doktor?
Tahlilleri iyi değil.
Ne var tahlillerde?
Belirtiler beni düşündürmüştü. Maalesef şimdi yanılmadığımı görüyorum.
Doktor bey, gözünü seveyim söyle. Kuzumun nesi var?
Kızınız kan kanseri.
<laughs> Bu tehlikeli bir hastalıktır.
Üzülerek söylüyorum. Lenflerinde de bir sorun olduğunu düşünüyorum. Yarın getirin, hastaneye yatıralım.
İyileşecek değil mi doktor? O daha çok küçüktür, çok küçük.
Elimizden geleni yapacağız. Yalnız kızınızın durumu ağır. Üzgünüm, size umut veremiyorum.
İsmail. Ne dedi doktor? İsmail ne dedi?
Kız kanser.
Ne? Kanser mi? Kanser mi?
Ne edeceğiz şimdi?
Şirincim, hadi ben gideyim. Görüşürüz ha. Tamam. Bu arada Levent abi kimse ulaşamıyormuş sana.
Hop hop hop. Sen ne fısıldıyorsun ona?
Bir sorun mu var diye sordum. Ne böyle üstüne kapıyı kilitlemeler falan?
Sorun morun seni ilgilendirmez.
Abi, kabalık etme Şebnem ablaya.
Etmem. Kimseye kabalık etmem ben. Şebnem ablaya da etmeyiz. Ben seni geçireyim Şebnem abla.
Yok canım, gerek yok. Sen Şirin'in başını bekle, tamam mı? Ben yolu bulurum.
Geç içeri. Geç içeri! Milletin yanında da bana artistlik yapma!
Kızım hadi sen kardeşini al eve git. Biz babanla ilaçları alıp geliriz.
Olur ana, gideriz biz.
Hadi kızım.
Hadi yavrum. Hadi.
Dikkat edin kızım.
Usta tamam, sağ olasın.
Saatler olsun. Teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Güle güle.
Hayat. Geçerken gördüm sizi, koştum yetiştim. Ne haber? Nasılsınız?
Sağ ol, iyiyiz.
Nereden böyle?
Eve gidiyoruz.
Abla nereden geldiğimizi soruyor. Biz hastaneden geliyoruz.
Bebek için mi?
Hadi eve gidelim Navin.
Abla şurada bir yerde oyuncakçı olacaktı. Onu uğrayak mı ne olur?
Tamam gel hele.
Hele gel az oturalım. Oh. Rabbim benim çocuklarımla sınıyor cennet. Bunca çektiklerimizin üzerine bir de şimdi bu yetmiyormuş gibi.
Bu nasıl bir acıdır?
Duydum. Yanlış duydum sandım. Kulaklarım uğuldadı. Gözlerim karardı.
Ben gidip şu reçeteyi yaptım.
İsmail, ya doktorun söylediği doğruysa ya reçete ilaçlar çok pahalıysa.
Yine de gelip bir sormak lazım. Bir çaresine bakarız.
Ben korkuyorum İsmail. Kendimi şu denize atıp kaybolasım var. Ben dayanamam. Dayanamam. Lavin'i hasta görmeye dayanamam. Ben bu acıya katlanamam. Katlanamam.
Dayanmayıp ne yapacağız Cennet? Allah bizim ömrümüzden alıp çocuğumuza versin. Bu olmaz. Daha küçüktür. Çok küçük.
Tutturdun tatlı diye oturmak zorunda kaldık. Peki şimdi niye yemiyorsun?
Ya canım istemedi.
Niye oturttun bizi buraya? Niye söyledin pasta?
Kızma canım. Çocuk işte canı çekmiştir.
Yemiyorsan kalkalım.
Oturun lütfen.
Ya bir gören olur, laf ederler.
Bana mı laf edecekler? Sağ olsun senin ailen beni oğulları gibi seviyor. Hem Lavin yanımızda.
Olsun.
Hayat. Bak, burası İstanbul. Burası büyük yer. Rahat ol biraz. Bak. Bebeğini aldım.
Aa, benim ayıcımı alırken mi onu aldın?
Hı hı.
Çok güzelmiş, teşekkür ederim.